E-Devlet şifresi alınarak sahte kimliklerle çok büyük bir skandala imza atıldı. Ve çevremizde gördüğümüz, akademisyen olarak gördüğümüz, yönetici olarak gördüğümüz, doktor olarak gördüğümüz kişilerin gerçekten olup olmadığına dair toplumda çok büyük bir şüphe oluştu, çok büyük bir güvensizlik oluştu. Yani sisteme karşı çok büyük bir güvensizlik oluştu. Ve tuhaf olan bu şekilde diploma almış olan, kendilerine titredilmiş olan kişilerin yönetici konumunda olması. Bugün Bilgi ve Teknoloji Genel Müdürlüğü'nden sorumlu olan bakan yardımcısına bakıyorsunuz, 8 tane falan böyle şey bitirmiş. Lisans diploması var. Birbiriyle alakasız, işte elektrik, elektronik mühendisliği, hukuk fakültesi, iktisat, işletme falan filan, böyle 2-3 tane doktorası var, 2-3 tane yüksek lisansı var. Yani şimdi bu gösteriyor ki bu sistem aslında bu sahte diploma olayı şey bir olay, yani iktidar tarafından bilinen ve yönlendirilen bir şey, kullanılan bir şey. Bu çok daha acı bir şey çünkü bu artık devletin içinden bu işle birlikte yapıldığı, yöneticilerle birlikte yapıldığı, organize edildiği yönünde bulgular var. Bunlar çok vahim bulgular. Baktığınız zaman sahte diploma ile gelmiş, mesela doktorluk yapıyor. O zaman insanlar herkesi sorgulayacak, güven kaybı olacak. Siz nasıl bir sizi muayene ettiğinizde onun gerçek hekim olup olmadığını nereden bileceksiniz? Ya da çocuğunuzun öğretmeninin gerçekten öğretmen olduğu ya da üniversitede sizin geleceğinizi etkileyecek karar veren hocaların gerçekten olup olmadığı nasıl bileceksiniz? Yani bu artık tamamen büyük bir çürümüşlüğün göstergesi ve çok rahatsız edici bir şey. Çünkü bütün veriler çalınmış, karşınızdaki kişiler aslında olmayabilir. Yani halı yıkamacı birisi psikologluk yapıyor. Siz de çocuğunuzu götürüyorsunuz, kendiniz gidiyorsunuz, onunla sorunlarınızı açıyorsunuz, muayene oluyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bunlar çok korkunç şeyler ve artık hiçbir şeyin güvenliğinin kalmadığına dair toplumu gerçekten güven bunalımına sürükleyen bir olay. Onun için çok ciddi bir şekilde tetkik edilmesi lazım ama bakıyorsunuz hala verilerin sızdırıldığı, sağlık verilerinin sızdırıldığı Sağlık Bakanı, İçişleri Bakanı güvenlikten sorumlu, altyapıdan sorumlu bakanlıklar ölü taklidi yapıyorlar ve yokmuş gibi davranıyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Bunu basit, münferit bir adli vaka olarak değerlendiremeyiz.
Hatta ne var canım bunda, 200 kişinin diploması sahteymiş, bu dünyanın her yerinde olabilir diyen AK Parti Konya milletvekili de var efendim. Zeliha Hanım, onu da hatırlatayım size. Ne aman canım ne olacak ya, 200 tane sahte ne var bunda diyor. Bunu da diyenler var bu memlekette, bu kulaklar bunu da duydu.
Aslında evet, bu aslında 100-200 tane diplomanın sahte olmasıyla alakalı bir şey değil.
Bugün bakıyorsunuz bir takım sahte üniversiteler oluşturulmuş. Uluslararası Dublin Üniversitesi diye bir şey oluşturmuşlar ve uzaktan erişimle diploma veriyorlar. Şimdi siz bunlara baktığınız zaman böyle bir üniversite yok aslında. Bu bir şirket. Şirket üzerinden böyle düzmece şeyler veriliyor, diplomalar veriliyor. Ve bugün Dışişleri Bakanı'nın diploması sorgulanıyor. Bu çok korkunç bir şey. Yani Cumhurbaşkanı'nın diploması var mı sorgulanırken bugün Dışişleri Bakanı'nın da Amerika'da bir üniversiteden uzaktan yine bağlantıyla eğitim aldığı ve diploma aldığı yönünde açıklamalar var. Fakat baktığımız zaman bu mezun olduğu söylenen üniversitenin uluslararası bir programı yok ve gerçekten bu da çok büyük bir şaibe. Yani bu artık kapatmak istedikleri, ifade etmek istedikleri gibi 100-200 diplomanın sahte olması olayı değil. Yani bu ülkeyi yöneten kişiler bu sahte diplomalarla kendilerine yer ediniyorlar ve devleti işgal ediyorlar. Baktığınız zaman bir de şöyle bir şey de var. Makedonya'da bir üniversiteden hukuk fakültesi diploması gene sanırım önceki dönem hafızam beni yanıltmıyorsa Meclis Başkanı'nın bir akrabası ya da yakın tarafından kurulan bir üniversiteydi. Oradan sahte diplomalar verilerek, hukuk diplomaları verilerek kişilerin hakim ve savcı yapıldığı yönünde bir takım duyumlar var kamuoyunda. Bu da çok tehlikeli bir şey çünkü sizin hayatınız konusunda karar verecek olan, özgürlüğünüzü, tüm hayatınızı etkileyecek kararları verecek olan kişiler aslında hakim değil, savcı değil, oraya yerleştirilmiş bir takım siyasi kimlikler. Yani bu da çok tehlikeli bir noktaya da olduğumuzu gösteriyor. Yani hiçbirimizin can güvenliği yok, veri güvenliği yok, hukuk güvenliği yok.
Ya ne kadar acı bir şey.
Gerçekten çok acı bir şey.
Zeliha Hanım şimdi bir an için Zeliha Hanım, bir an için Belçika'da, Hollanda'da, Fransa'da fark etmez. Nerede ya İngiltere'de bir vatandaşsınız. Bu haberleri okuyorsunuz Türkiye ile ilgili. Yani ne düşünürsünüz ya? Demez misiniz ya biz Türkiye'den artık kime, hangi kime ne güveneceğiz? Yani acaba gerçek mi değil mi? Yani bir de bu işin bu boyutu var. Uluslararası bir devletin uluslararası arenadaki, alandaki prestij kaybı. Yani böyle anılabilir mi bir ülke? Zeliha Hanım düşünebiliyor musunuz? Yani bir de Avrupa Birliği'ne girmekten falan bahsediyoruz. Yani biz daha kendi içimizde neyin doğru, neyin yanlış, neyin sahte, neyin gerçek olduğunu ayıramıyoruz. Ve düşünün lütfen, siz o kadar kongrelere gidiyorsunuzdur, yurt dışından yayınlar yapıyorsunuzdur, işte davetlileriniz, misafirleriniz geliyordur. Ve yani ne diyeceksiniz onlara? Hakikaten merak ediyorum yani ben Acayip acınası bir haldeyiz. Şimdi 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal ediliyor. Adam okumuş, diplomayı almış.
Evet, okumuş, almış.
Ya almış, okumuş, hak etmiş. Ha onun elinde olmayan işte yatay geçişmiş, yok onu kabul etmemiş falan. O beni ilgilendirmez. Adam okumuş mu? Okumuş hakkıyla, gitmiş okula. Şimdi burada hiç gitmeden, hiç okumadan bunu almak başka bir seviye. Ama dediğiniz gibi herkes ölü taklidi yapıyor. Açıklama bekliyoruz bu isimler kim diye. Bilmek en doğal hakkımız değil mi Zeliha Hanım? Yani kim bunlar? Ya burada bir hırsız var.
Evet.
Hırsız var, hırsız, dijital hırsız bunlar. Yani çok affedersiniz, başka türlü ifade edemiyorum. Sizin benim çocuğumun geleceğinden çalmış, belki onun sırasından çalmış, belki bizden de çalmış. Yani bu bence bir yıllık, iki yıllık bir şey de değil Zeliha Hanım, ona bakarsanız. Ha ortaya çıkması 1-2 yıllık veya ama çok daha bence derin bir şey bu yani. Ve biz bu isimleri hala bilmiyoruz ya. Allah rızası için çıkın bu hırsızların adını verin yahu. Bu kadar zor bir şey değil ki bu. Öyle değil mi Zeliha Hanım? Açıklanması gerekmiyor mu?
Evet, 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 evet. Yani yıllar önce TÜMOP, Türk Maden Mühendisleri Odası bir başvuru yapıyor. Sahte diplomayla mühendislik, mimarlık lisansı alındığına dair. Ama bu reddediliyor. Böyle bir şey yoktur denilip reddediliyor. Bunlar bilinen şeylerdi ve kötü olan iktidarı yöneten kadroların bu işin içinde olması, organizatör olması ve hatta bakan olması. Yani bakanlık şaibesi var şu anda. Bakanın üzerinde şaibe var. Demek ki bu artık iktidar tarafından yönetilen bir skandal ve bunun yurt dışında bunun açıklaması yok. Ekrem İmamoğlu'nun diploması sahte olarak iptal edilme kararı alındığında İstanbul Üniversitesi tarafından biz bunu yurt dışı delegasyonuna izah edemedik. İnsanların en çok yadırgadığı, böyle bir şey nasıl olabilir şeklinde karşıladığı olay buydu. Çünkü bunu kabul edemiyorlar. Bir devlet bir diploma vermiş ve yatay geçişte kabul etmiş, üniversite kabul etmiş. Siz başvurabilirsiniz. Ben şuradan şuraya geçmek istiyorum. Devlet der ki size kurum, sizin koşullarınız bunu karşılamıyor, kusura bakmayın. Ama kabul edilmiş. Yani o zaman onunla birlikte geçen başka isimler de var. Sonrasında orada okumuş, Kıbrıs'taki üniversitede de okumuş, İstanbul Üniversitesi'nde de okumuş ve diplomasını almış, almaya hak kazanmış. Bunun karşılığında 30 küsur yıl sonra siz diyorsunuz ki diplomanız geçersiz. Ve aynı zamanda yüzlerce, binlerce kişinin sahte diploma verilerek devlette yönetici pozisyonunda, bakan yardımcısı pozisyonunda, hatta belki bakan pozisyonunda görev aldığına dair büyük bir skandal var. Skandal patlıyor. Ve artık bu kanalizasyonun patlaması gibi bir şey. Yani böyle bir şey. Bu tüm toplumu çürüten, tüm toplumu güvensizliğe sevk eden gerçekten çok büyük bir şey. Çünkü karşınızdaki hekim belki hekim değil, savcı olarak gördüğünüz ve sizin hayatınızı etkileyecek çok ağır kararlar verebilecek kişi.
Savcı değil, hakim değil, mühendis olarak gittiğiniz, belki evinizi inşa edecek olan kişi mühendis değil, sizi yöneten kişi aslında o değil. Televizyona çıkıp işte bilmem şu doktoru, doktorasını yapmış, şurada burada falan gibi titrler kullanan kişiler aslında onlar değil. Yani tüm her şey sahte olabilir, her şey çok çok korkunç bir şey bu, korkunç bir şey bu.
Kandırılıyoruz. Zeliha Hanım, bir şey soracağım. Bu sormamın nedeni Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı olmanız hasebiyle. Yani en üst yönetimdesiniz. Şimdi bu kadar çok dijital hırsızlıktan, işte hani bir paralel devlet vardı mesela FETÖ zamanında.
Evet, buyurun.
Adına paralel devlet dediler. Şimdi de bir e-paralel devlet var gibi sanki. Yani dijital ortamda verilerin çalındığı, aktarıldığı, kes kopya yapıştır sistemiyle farklılaştırılabildiği bir sistem. Sorum şu, siz CHP olarak acaba seçimlerde de bu yöntemlerin kullanılıp ama geçmişte ama şimdi ama yakın zamanda seçimlerin de manipüle edilebilmiş olduğu ihtimali üzerinde duruyor musunuz? Bunu konuşuyor musunuz? Bunu da gündeminize aldınız mı? Çünkü böyle bir şey de olamaz mı Zeliha Hanım? Bunu yapan onu yapamaz mı?
Yani tabii bu yönde de ciddi endişeler var toplumda. Bu konuşuluyor. Yani böyle bir müdahale olabilir mi, olamaz mı diye. Biz şimdi bu verileri kendimiz de kontrol ediyoruz. Yani kendi sistemimize de yüklüyoruz ıslak imzalı tutanakları. Böyle bir veri güvenliği yöntemi uyguluyoruz. Kendi verilerimizi girerek şeyle kontrol ediyoruz. Seçim kuruluyla kontrol ediyoruz. Ve bugüne kadar böyle bir şey bildiğim kadarıyla henüz böyle bir şey olabilir şeklinde bir endişe oluşmadı partide. Fakat tabii ki bir takım sandıklarda mükerrer oylar kullanımı ya da gelmeyenlerin yerine oy kullanılması gibi boş olan sandıklarda bunlar konuşuluyor.
Yaşamayan insanların oy kullandığı, ölülerin oy kullandığı, yani bunu çok gördüğümüz için ve bu da en basit.
Evet. Bu yönde şeyler var.
Evet. Bir de
Evet, yani gözlemcinin olmadığı bölgelerde.
evet, yani bir soru işaretiniz var en azından ama yani kesin bir kanıt elinizde yok ama bunu da düşünüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Tamam. Zeliha Hanım, şimdi ben çok önemli bir konu, o da CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Tuzla mitinginde dile getirdiği İBB davası borsası diye bir avukatı işaret etti Özgür Özel, hatırlayacaksınız.
Evet, evet. Evet.
Bu avukatın adı Mehmet Yıldırım. Sonra da bu avukat dün yakalandı. Antalya'da yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalandı.
Evet, Antalya'da.
Sayın Özgür Özel'in daha önce günler öncesinde işaret ettiği bu İBB davası borsası diye tanımladığı bu avukat. Şimdi bunu biraz açar mısınız Zeliha Hanım? Bu İBB davası borsası, bu avukat ne yapıyor, ne yapmış, ne yapmaya çalışıyor? Nedir bu Mehmet Yıldırım isimli avukatın marifetleri?
Bu avukat şirketlere giderek size de operasyon yapılabilir, siz de bu davanın içinde olabilirsiniz ama bana belli bir meblağ ödeme yaparsanız ben sizi bundan uzak tutarım şeklinde bir takım görüşmeler yapıyor ve tehdit ederek insanlardan para almaya çalışıyor.
İBB ile ilgili ama değil mi?
Ve hatta evet, İBB ile ilgili, evet, İBB operasyonuyla ilgili olarak bir takım para taleplerinde bulunuyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik.
Hatta bununla ilgili para alındığına dair de bir takım iddialar var. Ve bizim Sayın Genel Başkanımız da bunu ifşa etti. Bu şekilde insanlar zor durumda bırakılarak böyle bir operasyona kurban gidebilecekleri iddiasıyla bir maddi kazanç temin etme yoluna gidildiği, tehdit ve şantaj uygulandığı yönünde bu bilgileri paylaştı Sayın Genel Başkanımız Tuzla mitinginde. Tabii bu daha önce yaşandı biliyorsunuz. Bu yönde çok güçlü iddialar vardı FETÖ borsası şeklinde.
Evet.
Bunun benzeri de şu anda yapılmak isteniyor. Bu da çok korkunç bir şey tabii. Tehdit edilerek insanların böyle bir hukuksuzluk bazında, tabii ki bunun zemininde yine hukuksuzluk var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne düzenlenen siyasi operasyon hukuksuz bir operasyon ve insanlarda da korku var. Ben de bir hukuksuzluğa kurban gidebilir miyim, bir takım iftiralara kurban gidebilir miyim endişesi taşıyorlar. O yüzden de bu tip oluşumlara zemin hazırlanıyor bu hukuksuz
Para veren de olmuş değil mi Zeliha Hanım?
operasyonlarla. Evet, para veren de, evet, öyle bir iddialar da var para veren olduğuna dair.
Para veren olmuş.
Tabii ki insanlar korkuyorlar. Bütün malına mülküne çökülecek, ailesi tutuklanacak, kendisi tutuklanacak, bir belirsizliğin içine girecek ve hakkını savunabileceği bir şey yok. Adalet sistemi, yargı sistemi yok. Buradaki yargı tamamen siyasi olarak iktidarın siyasi ikbalini korumak üzere kurgulanmış bir sistem ve insanlar sadece iftirayla cezaevindeler. Belediye başkanları, milyonlarca insanın oyunu almış belediye başkanları cezaevinde. Şu anda 3 tane büyükşehir belediye başkanımız cezaevinde, 15 tane ilçe belediye başkanımız cezaevinde. Bunlar çok korkunç rakamlar ve henüz iddianame bile hazırlanmamış durumda. Yani böyle bir
Onunla ilgili bir duyumunuz var mı Zeliha Hanım? Yani Ekrem İmamoğlu ile ilgili iddianamenin ne zaman hazırlanacağı ile ilgili bir duyumunuz var mı en azından?
Ekrem İmamoğlu, yani bu operasyonla ilgili iddianamenin yani hazırlanacağı, en kısa zamanda hazırlanacağına dair bir şey var, duyumumuz var. Fakat ne zaman olacağına dair bir şeyimiz yok şu anda.
Herhalde bu yıl bitmeden olur herhalde, bu yıl bitmeden.
Fakat yani umut ediyoruz bu yıl bitmeden olmasını. Fakat trajik olan, burada korkunç olan şey, henüz ortada iddianame bile yokken bir büyükşehir belediye başkanının, büyükşehir belediye başkanlarının ve ilçe belediye, 15 tane ilçe belediye başkanının şu anda hapiste olması. Yani düşünün, Şişli Belediye Başkanımız şu anda hapiste. Neden? Kent uzlaşısına yer verdikleri için. Tabii ki bir şehirde yaşayan herkes o şehirde temsil edilmek durumunda, meclisinde temsil edilmek durumunda, yönetiminde temsil edilmek durumunda. Onun dışında yine Ahmet Özer kent uzlaşısı nedeniyle tutuklandı. Daha sonra beraat etti ve yine bir iftira, kendisiyle alakası olmayan bir suçlamayla şu anda hala cezaevinde. Yani ortada aslında suç yok. Aslında ortada somut bir şey yok, somut bir delil yok, suç yok.
Ama tutukluluk hali devam ediyor.
Ama tutukluluk hali devam ediyor ve insanlar hayati tehdit altında yaşıyorlar şu anda.
Yani buna rağmen.
Cezaevi koşulları, sağlık sorunları olan biliyorsunuz belediye başkanlarımız var ve ileri yaşta insanlar var. Bunlar ciddi hayati tehdit yaşıyorlar ve tutuklu yargılanıyorlar. Yani bir belediye başkanının tutuklu yargılanması ortada hiçbir somut delil yokken, iddianame bile yokken bu olayın tamamen siyasi bir operasyon olduğunu gösteriyor. Ve tabii ki bu siyasi operasyonlarda bu tip menfaat çetelerine borsa uygulaması yapan insanlardan tehditle, şantajla para sızdırmaya çalışan oluşumlara da zemin hazırlıyor. Bugün Mehmet Murat Çalık Başkanımız 2 defa akut miyeloblastik lösemi yaşamış ve tedavi olmuş. Bir defa tükrük bezinden parotis glandinde kanser geçirmiş ve tedavi olmuş. Şu anda cezaevinde. Tekrar cezaevine gönderildi. Böyle bir hayati tehlike altında 20 kilogram kaybetmiş, nötropenisi var. Her an enfeksiyon riski, ağır enfeksiyon geçirme riski altında ve nüks riski var. Yani löseminin tekrarlama riski var.
Ama Zeliha Hanım çok çok affedersiniz, bir gazete manşet attı ya, turp gibi diye. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Yani ben Evet, evet. Bunu kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Mehmet Murat Çalık'ın miyeloblastik lösemi 2 defa yaşamış olması ve bu cezaevinde tutukluluk döneminde 20 kilonun üzerinde kaybetmesi, aynı zamanda nötropeniye girmesi ciddi bir hayati tehdit anlamına geliyor. Cezaevi koşullarını hepimiz biliyoruz. Çalışıyoruz cezaevi koşulları, cezaevinde sağlık koşullarını çalışıyoruz. Ağır tecrit altında bulunuyor ve gerçekten çok büyük bir stres altında. Bütün bu hijyen anlamında sıkıntı var, beslenme anlamında sıkıntısı var ve buraya sağlam insanın bile dayanması zorken böyle 2 defa miyeloblastik lösemi yaşamış, en ağır formu, löseminin en ağır formunu yaşamış ve bunlardan kür elde etmiş olan, evet kan kanseri, evet kan kanseri, lösemi, yani lösemi hani bilinen bir isim, o yüzden kullanıyorum.
Yani kan kanseri değil mi Zeliha Hanım? Biz tam anlayamıyoruz. Latinceyi tam anlayamıyoruz. O yüzden soruyorum.
Kan kanseri, 2 defa kan kanseri, bir defa tükrük bezinden kanser yaşamış, geçirmiş. Ve şu anda annesi hep hastanedeydi. Oğlu için, oğlunu belki pencereden görebilme umuduyla oradaydı. Oğlunun sağlığı için oradaydı, ailesi oradaydı. Ve annesine yaşatılan, ailesine yaşatılan, Mehmet Murat Çalık Başkanımıza yaşatılan bu zalimliği, bu zorbalığı kabul etmiyoruz. Bunu halkımızın vicdanına havale ediyoruz.
Evet.
Ve bu insanlık dışı bir şey. Tüm toplumun vicdanında da mahkum edilmiş bir olay.
Konuyu şöyle tamamlamak istiyorum Zeliha Hanım, izin verirseniz. Burada bir soru sormak lazım. Siz Murat Çalık'ı yargılamak mı istiyorsunuz, öldürmek mi istiyorsunuz? Çünkü mevcut şartlarda kendisi vefat ederse, hayatını kaybederse Allah göstermesin, yargılayamayacaksınız da. Yani istediğiniz şey yargılamaksa ev hapsi diye bir şey var. Çünkü bu insanın artık zaten kaçma şüphesi olamaz bu halde bir. Delilleri karartma gibi bir durumu da olamaz herhalde bu halde. İki, zaten bütün dosyalar elinde herkesin artık. O yüzden hakikaten çok önemli insani bir çağrı yaptınız. Ben de bu şekilde katılayım istedim buna. Hakikaten insanlık dışı. Çok az bir zamanım kaldı Zeliha Hanım. Şu komisyonu sormadan geçemeyeceğim. Çünkü herkes Türkiye'de bunu konuşuyor. Bizim basının alınmadığı, CHP 11 temsilciyle katılıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
11 tane komisyon üyesi var.
Evet.
Ve evet, şimdi siz ne bekliyorsunuz bu komisyondan Zeliha Hanım?
11 oldu, evet.
Bir de tam tersi sorum. Ne olmasına izin vermezsiniz?
Biz ne bekliyoruz? Türkiye'de demokratikleşme bekliyoruz. Demokrasi bekliyoruz. Hukuk bekliyoruz. Herkes için eşit vatandaşlık, eşit hukuk istiyoruz.
Şimdi baktığınız zaman konuşuyoruz, hep konuşuyoruz. Belediye başkanları, siyasi parti genel başkanları, gazeteciler, muhalif kimliğiyle bilinen isimler, düşünce suçluları, binlerce insan cezaevinde haksız yere yatırılıyor ve çok ağır koşullarda, tecrit koşullarında kuyu tipi denilen cezaevlerinde infaz ediliyorlar. Günde 20 saatin üzerinde. Biz hukukun üstünlüğünü istiyoruz ve siyasi tutukluların düşüncelerinden dolayı tutuklanmış olan kişilerin serbest bırakılmasını istiyoruz. Eğer yargılama olacaksa da bu yargılamanın tutuksuz bir şekilde yargılanmalarını istiyoruz. Türkiye'de demokrasi için ve terörün bitmesini istiyoruz. Artık ülkemizde anneler ağlamasını istiyoruz. Onun için bu komisyondayız ve aynı zamanda bu komisyon çalışmalarının da şeffaf bir şekilde yapılması, komisyon kararlarının nitelikli çoğunlukla alınması, siyasi partilerin bu komisyonda, mecliste milletvekili bulunan tüm siyasi partilerin komisyonda temsil edilmesi konusunda ısrarcı olduk.
Ama Zeliha Hanım nasıl şeffaf olacak?
Bunu kabul.
Çok özür dileyerek araya giriyorum. Nasıl şeffaf olacak? Basının olmadığı bir yerde, halkın haber alma özgürlüğünün elinden alındığı bir yerde nasıl şeffaf bir komisyon olacak? Sorabilir miyim?
Yani biz burada Cumhuriyet Halk Partisi olarak orada kapalı kapılar arkasında bir takım kararların alınarak uygulanmasını engel olmak üzere bu komisyonda sorumluluk aldık. Ve orada yerimizi aldık.
Yani sizden mi öğreneceğiz mesela komisyonda olanları, CHP'li üyelerden öğrenebilecek miyiz?
Yani biz bunları açıklayacağız. Evet, biz bunları açıklayacağız. Evet, evet, evet.
Ha, tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi buradaki biz bunları kamuoyuyla paylaşacağız oradaki kararları ve ayrıca nitelikli çoğunlukla karar alınmasını orada bir katılımla, geniş katılımlı bir şekilde karar alınması yönünde de ısrarcı olduk ve bunu kabul ettirdik. Bu da çok önemliydi.
Bir de evet.
Çünkü iktidar partisi tam çoğunluk olduğunda kendi oylarıyla karar alıp biz bu işi yaptık deyip geçiyor biliyorsunuz yani.